Her ülkenin, 20 ülkenin ayrı ayrı ekipleri devamlı gelip burada çalışma yapıyorlar.
G-20 zirvesinin yapılacağı Antalya'nın dünyaca ünlü turizm bölgesi Belek'te hummalı çalışma var. Toplantı öncesi Obama için iki özel villa yapıldığı ortaya çıktı.
Yerler hemen hemen belli oldu. Kimin nerede kalacağı belli oldu. Öyle bir hızlı çalışma var.
Türkiye başta olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, Rusya, Japonya, Kanada, Almanya, Fransa, İtalya, Avustralya, Brezilya, Arjantin, Hindistan, Çin, Endonezya, Meksika, Suudi Arabistan, Güney Afrika, Güney Kore ve Avrupa Birliği Komisyonu liderlerinin ağırlanacağı zirve için özel yapılar hazırlandı. Her yer tek tek elden geçirildi.
Üst geçitler yapılıyor, köprüler yapılıyor, altyapı tümü elden geçti. Bayağı bir yollar, şeyler, yaya yolları, bisiklet yolları, yani Avrupa standartlarında eksik olan bütün şeylerimiz tamamlanıyor, eksiklerimiz.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama için güçlendirilmiş mermer ve kurşun geçirmez camlar kullanılan milyon dolarlık iki özel villa hazırlandı. Ancak Obama gemide konaklayabilir.
Orada iki tane villa bitti, yapıldı. Ama tabii bu güvenlik bakımından mı veya başka bir şey mi var onu bilemiyoruz. Son anda bazı yerlerde sürprizler yapmış, hiç inmemiş mesela gemiyle vesaire gelip oradan toplantılara katılıyormuş. Helikopter pistleri vesaire var. Son günde belli olacak kalıp kalmayacağı ama her ihtimale karşı öyle bir tedbir alındı.
Eğer protesto gösterileri olursa Obama, Putin ve Merkel için önlem de alındı.
Bir vukuat olursa orada başka alternatif otel tespit edildi. Öyle bir çalışma var.
Zirve öncesi Antalya'da OHAL gibi hazırlık yapılıyor. 15-16 Kasım tarihlerinde akredite olmayan hiç kimse alınmayacak.
Dünya nüfusunun 3'te 2'sine hitap eden kritik zirvede güvenlik uygulamaları had safhada olacak. Hava sahasının uçuşa kapalı olduğu bölgede elektrik ve internet hatları için ekstra baz istasyonları yerleştiriliyor.
Ayrıca otellerde çalışan personele yönelik de güvenlik önlemleri alınıyor. Personellere genel bilgi taraması yapılacak. Zirve boyunca girişler tek kapıdan yapılacak.